Bir Ses, Bir Nefes kanalına hoş geldiniz. Sizden gelen itiraflar ve yaşanmış gerçek hikayeleri seslendiriyoruz. Hadi gelin bugünkü itirafımıza geçelim. Merhaba Hakan Bey. Bu itirafı size yazarken çok düşündüm. Sonra neden böyle bir itiraf eder insanlar diye düşündüm. Fakat en sonunda sizinle paylaşmaya karar verdim. Çünkü kimseye anlatamıyorum. Belki burada biraz rahatlarım. Ben şu an 22 yaşında bir kadınım. 18 yaşıma bastığım gün erkek arkadaşımla kaçarak evlendim. Bütün hikaye o gün başladı. Ben yaşıtlarımdan daha çabuk büyüdüm sanırım. Çünkü hatırlıyorum, ortaokula başladığım gibi bedenim genç kız bedeni gibi olmuştu bile. Liseyi bitirdiğimde ise adeta erkekler peşimde pervane oluyordu. Ne yalan söyleyeyim, bu çok hoşuma da gidiyordu. Fakat yaşıtlarım bana çok çocukça geliyordu. Hem maddi olarak hem de manevi olarak. Eşimle bir arkadaşım sayesinde tanıştım. Tanıştığımızda ben 17 yaşındaydım. O da 25 yaşındaydı. Deli dolu bir adamdı. Her fırsatta arabayla nereye istersem oraya gidiyorduk. Su gibi para harcıyordu. Bir dediğimi iki etmiyordu. Biraz serseri ruhlu bir adamdı. Her zaman böyle serseri ruhlu adamlar hep ilgimi çekmiştir. 18 yaşıma bastığım gün harika bir doğum günü partisi yaptı bana. Ve o gün bana evlenme teklif etti. Tabii hiç düşünmeden kabul ettim. Ailem öyle bir karşı çıktı ki evlatlıktan reddetti. Ama ben umursamadım. Çok güzel bir ev tuttuk. Her şey rüya gibiydi. Eşim normalde sanayide araba kaportacısıydı. <clears throat> Ama iyi para kazanıyordu. Bir akşam eve ağzı yüzü kan içinde geldi. Öyle bir dövmüşler ki tanıyamadım. Tabii ilk görünce elim ayağım titredi. Hastaneye, polise gidelim desem de dinlemedi. Bir hafta evden dışarı çıkmadı. Hiçbir şey de anlatmadı. Israrla sormama rağmen biraz iyileşip kendine gelince nikahta yaptığı altınları bozdurmamı istedi. Neden bozduruyoruz, ne oldu dedim. Çok borcum var, ödemem lazım dedi. Ne borcu dedim. Sürekli alkol ve keyif verici maddeler içerdi. Parasını ödemedim, peşimdeler dedi. Çok ağladım, bağırdım ama iş işten geçmişti. Altınlarımı bozdurup eline verdim parayı. Garip görünümlü adamlar kapıya geldi, parayı aldılar. Bir daha bize yanlış yaparsan bunun 10 mislini yersin diye tehdit ederek gittiler.
Aradan bir zaman geçti. Maddi durumumuz daha da kötülemeye başladı. Bir gün beni arayıp akşam güzel bir yemek yap. Çok değerli bir arkadaşım gelecek. Bir de şık kıyafetler giy. Çok önemli bir abim. O yüzden evimde ağırlıyorum. Yeni bir işe girişeceğiz dedi. Tamam diyerek dediği yemekleri yaptım. Kapıyı açınca ne göreyim? 50 yaşlarında bir adam. İyi akşamlar hanımefendi dedi. İyi akşamlar dedim ben de. Eşim de arkasında. Sofraya oturduk. Eşim rakı da almış. Servis aç hayatım dedi. Bir ara mutfağa gelince sen ne yapıyorsun? 50 yaşında adam, bir de evimizde alkol mü alacağız dedim. Hayatım, başımıza devlet kuşu kondu. Erkan abi çok zengin. Büyük bir otoservis açacak. Beni de ortak yapacak. Adamı evimize davet ettim ki güven verelim. Aman gönlünü hoş et dedi. Sofraya oturduk. İçmeye başladık. Ama adam beni yiyecekmiş gibi bakıyordu. Baştan aşağı süzüyordu. Sürekli kafası güzel oldukça maşallah çok sevdim sizi demeye başladı. Şakayla karışık el kol hareketleri yapmaya başladı. Kocama baktım, ses etme dercesine kaş göz yapıyor. Sonra bir sigara sardılar. Sigarayı içince adam sızdı kaldı. Ağzıma geleni söyledim. Görmüyor musun? Adam zil zurna sarhoş oldu. Gözünün önünde bana sulanıyor, fark etmiyor musun dedim. Ya ne olacak kızım? İşin ucunda büyük para var. Bak cepte kuruş para kalmadı. İki gönlünü eğlendirirsin. En fazla iki eller daha ne yapabilir ki dedi. Birden delirdim. Ha, iki ellemesinde sorun yok yani dedim. Sen gavat mısın diye bağırdım. Sessiz ol, uyanacak şimdi dedi. Ne olacak kızım, kimse bilmeyecek dedi. Allah'ım aklımı kaybedeceğim dedim. Tanıyamıyordum kocamı. Gözü dönmüş gibiydi. Resmen beni pazarlayacaktı. Başka bir adama. Adam mutfağa geldi. Sen azıcık içeri geç bakalım dedi kocama. Kocam da ses çıkarmadan içeri girdi. Adamla mutfakta yalnız kaldım. Birden ellemeye başladı. Can havliyle elinden kurtulup sokağa attım kendimi. O gece arkadaşımda kaldım. 3 gün eve uğramadım. Sonra bir öğrendim ki kocamı da o adamı da tutuklamışlar. Meğer ikisi de torbacılık yapıyormuş. Beni de karakola çağırıp ifademi aldılar. Evi baştan aşağı aradılar. İkisi de tutuklanıp hapse girdi. <clears throat> Bir süre tutunmaya çalıştım. Ama yapamadım. Ailemin yanına döndüm. Yalvar yakar affettiler. Ama ailemin de maddi durumu çok kötüydü. Ayrıca köyde yaşıyorlardı. Bir süre sonra çalışmaya başladım. Çalıştığım yerdeki patronum da bana asılmaya başladı. O da 50 yaşındaydı. Benden büyük oğlu vardı. 2 tane karısı memleketindeydi. Tabii ben yine kandım. Çünkü parada sınır yoktu. Ne istersem alıyordu. İmam nikahı yaptık. Ama hiç mutlu değilim. Bana nefes aldırmıyor. Tamam, para harcamama karışmıyor. Ne istersem onu alıyorum. Ama olmuyor işte. Kaçacağım ama korkuyorum. Biraz da psikopat bir adam. Bana kraliçe muamelesi yapıyor. Ama bir yerden sonra para tatmin etmiyormuş. Bunu anladım. Ama parasız da olmuyor. Bakalım ne yapacağım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bunu anlatınca o kadar çok rahatladım ki anlatamam. Yorumlarınızı merakla bekleyeceğim. Ayrıca benim bu hikayem ders olsun. Hayatınıza girecek erkeklere çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. Evet değerli dinleyenler, yine bugün farklı bir itiraf dinledik. Aslında bunun gibi bu tarz itiraflar bana çok fazla geliyor. Ama tabii itirafların her gelen itirafı yayınlamıyorum. Tekrara düşmemesi için bazı itirafları yayınlıyorum, bazılarını yayınlamıyorum veya bazılarını düzenliyorum. Bu itirafla ilgili ben birkaç yorumda bulunmak istiyorum. Özellikle genç hanımefendilere nacizane bir itiraf, nacizane bir tavsiye tabii ki bu. Kimseye akıl vermek haddimize değil ama çok bu tarz itiraflardan çıkardığım bir ve çevremde gördüklerimden bir ders olarak düşünüyorum. Hanımefendilerin kendi ekonomik özgürlüklerini kazanarak ayakta durmaları çok önemli. Eğer ayakta duramayıp başka bir erkeğe muhtaç olduklarında özellikle genç yaşlarda böyle yanlış kararlar verebiliyorlar. O yüzden genç hanımefendilere tavsiyem, tabii hepimizin bir ailesi var. Özellikle kızlarınızın, kardeşlerinizin genç yaşta bir iş sahibi olmalarını, özellikle yapabiliyorlarsa iyi bir eğitim almalarını, bu iyi bir eğitim sonucunda da iyi bir iş sahibi olmalarını kesinlikle destekleyin. Çünkü günümüzde bayanların ekonomik özgürlüklerini kazanması bence çok önemli. İşte ekonomik özgürlük olmayınca böyle farklı yollara ya da yanlış tercihlere sapabiliyorlar. Olur da böyle yanlış bir tercihe siz de saptıysanız eğer, bunun kurtuluş yolu tekrar başka bir yanlış yaparak olmamasına lütfen dikkat edin. Biraz sabredin. Gerekirse O durumdan çıkmak için çalışıp ekonomik özgürlüğünüzü kazanmanın yollarını arayın. Ailenizle, özellikle genç hanımefendiler, ailenizle bağlarınızı kopartmayın hiçbir erkek için. Çünkü aileniz her türlü durumda sizin destekçiniz ve yardımcınız olacaktır. Başınız sıkıştığınızda ailenize geri dönmekten çekinmeyin ve korkmayın. Hayat herkes için çok zor. Özellikle hanımefendiler için. Bu yüzden ben bütün bayanların ekonomik özgürlüklerini eline almasını kesinlikle destekliyorum. Benim görüşüm bu şekilde. Siz de değerli yorumlarınızı yaparsanız gerek itiraf yazanları gerek bizleri çok memnun etmiş olursunuz. Kanalımızı ve hikayelerimizi beğeniyorsanız beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.